Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir Squad Busters videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandan beri Squad Busters'ı oynamayı bırakmıştım. Yeni bir güncelleme gelmiş. Hemen onun notlarına bakalım. Bunun haricinde oyun içinde değişen benim çok sevdiğim bir özellik gelmiş. En azından artık kimle dövüştüğünü görebiliyorsun. Evet, Haziran ayı güncellemesiyle beraber yakında Buz Dünyası özelliğinden bahsediyor arkadaşlar. Buz Dünyası karakterleriyle ilgili bir haber de var. Jesse var, Buz Büyücüsü var vesaire vesaire, modlarla ilgili de birçok farklı düzenleme var. Hem şunu söylemek istiyorum. Bedava kara tavuk muydu bir şey verecek herhalde. Temmuz ayında geliyor arkadaşlar. Şurada onu da göstereyim. Evet, ücretsiz siyah kuşak tavuk kostümü geliyor. Bu herkese gelecek. Ayrıntıları da buradaki haberler bölümünden girip bakabilirsiniz. Şimdi geçelim gameplay'e, sevdiğim özelliğe bakmaya. Oyun içinde kimle savaştığınızı artık çok belirgin bir şekilde görebiliyorsunuz. Oyun içinde deneyimleyerek onu size daha güzel açıklayabilirim. Evet, bebek savaşı geldi arkadaşlar. Şuradan bir başlayalım hemen Goblin'le. Goblin'de güzel bir ninja elbisesi vardı. Bakın şurada görüyor musunuz? Kimle savaştığınızı artık yakından belli oluyor. Şuradan ekranı da yaklaştırabilirsem yaklaştırırım. Nereye vurduğunuzu, hangi kahramanla dövüştüğünüzü görebiliyorsunuz. Onun etrafında sarı mı yeşil mi bir renk oluşuyor. O gayet güzel çünkü kaos çok hakim de oyunun içinde. Yani oynamaya başladığınızda kalabalık bir maça girdiğinizde, yani etrafınızda büyük bir dövüş fight olduğunda kiminle dövüştüğünü göremiyordun. Bakın burada önce kime vurduğunu seçebiliyorsun. Yani şurada dönüp sağını solunu kollayıp arkadaşlar oradan bakabilirsiniz. Aha, bizim bir tane şey yediler mi? Aa, tek kaldım ben. Olmaz, kaçıyorum, dur size anlatacağım derken o da gitti. Şuradan bakın, Goblin'in rengi değişiyor, yani dış çerçevesinin rengi değişiyor. En azından kime vurduğunu görebiliyorsun. Ben bunu çok sevdim. Gerçekten de sevdiğim ve beklediğim bir özellikti. Çünkü kaos zamanında birçok farklı takımla savaşırken sağa mı döndüm, sola mı döndüm belli olmuyordu. Burada havuçların da tamamını görebiliyoruz. Tamamdır. Şuradan alalım karakterimizi hemen. Greg alalım, aşağı doğru kayalım. Mavisimiz de var. Buradan toplarız. Gel yavrum sen Greg'cim, sen oraya, sen oraya git. Tamam. Herkes bekliyor. Sanki ne var? Benim bekliyorsunuz dostum ya. Yürüyün. Bir şey yok bende. Yürü yürü yürü. Senin daha çok altının var benden. Ne hala uğraşıyor? Dur, video çekiyorum.
9 players remaining.
O bana sardı ya, bir yerden gördü. Ya da videoya çıkmak istiyor. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben göstermek istediğimi gösterdim. Buradan hemen yeni maça geçiyorum. Çünkü o arkadaş sardı bana.
Evet, yeni maça girdim. Füzyonlu başlangıç geldi arkadaşlar. Şöyle bir şeyle başlayalım. Hem de oyun hakkında konuşmaya devam edelim. Şimdi diyeceksiniz ki abi madem güncellemeyi takip ediyorsun falan vesaire birçok oyunla ilgileniyorsun. Niye bu oyunun videosunu çekmiyorsun? Arkadaşlar vallahi çok son zamanlarda keyif vermemeye başladı. Canlı yayınlarımı da takip ediyorsanız orada da birkaç arkadaşlarla konuşmuştuk. Yani onlara da keyif vermediğini gördüm. Bilmiyorum kendi güncellemelerinden midir nedir? Yani son zamanlarda keyif vermiyor. Tabii bu benim fikrim. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında yazın. Beraber tartışabiliriz. Yani her şeyi paraya odaklamışlar. Sandıklar vesaireler Brawl Stars gibi değil. Gerçekten de kupaya ulaşmak 90. seviyeye kadar gitmek bayağı bir olay. Onun için de dur şekerim, sarmayın, durun. Bakın görüyor musunuz? Karşı dövüştüğünüz kişinin artık daha belirgin olarak ortaya çıkıyor. Bu gayet güzel bir özellik benim için. Füzyon alalım şuradan da dur şimdi. Pem gelsin ya, ne zaman Pem de almadım. Ha, Ender seçme görevi de varmış. Gelin yıpratayım sizi birazcık, gelin. Madem sarıyorsunuz. Ya durun arkadaş, bir maç çıkartalım ya. Şurada konuşturmuyorsunuz beni. Yani bilmiyorum, keyfe bir ara vermiş olduk arkadaşlar. Yani Squad Busters'ın sanırım oynayanı da azaldı. Yurt dışı kaynaklarına baktığımda yani bu civarda oynayanlar bayağı azaldığını görüyorum. Buradan bir şeyler yapalım yine. Şunlara da bir saralım. Çünkü alttakilerden daha fazla güçlenmemiz lazım. Bilmiyorum siz oynuyor musunuz? Maçlarınız nasıl geçiyor? Güzel oluyor mu? Yani keyif de alıyor musunuz? Yani bir Brawl Stars olur mu olmaz mı? Bunu yıllar gösterecek arkadaşlar. Yani oyuna katılım, oyundaki arkadaşların heyecanı gösterecek. Yani şu anda bence her şeyi paraya bağlamışlar. Herhangi bir şey almak istersin vesaire ilerleyemiyorsun. İlla 90. kademeye geçmen gerekiyor. Sonuçta bir eğlence oyunu olunca da böyle insan çok kasası da gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü eğlenmek için giriyorsun. Belki de günde birkaç saat oynamak için eğleniyorsun. Onda da habire sandık kovala, mertebe kovala, onu kovala, bunu kovala derken keyfin kaçıyor. Niye Brawl Stars oynamayayım diyorsun? Çünkü orada her türlü kupaya da girebiliyorsun. Pro olmak istersen biraz para yatırıp kendini geliştirebilirsin. Vesaire vesaire, birçok iş var. Şuraya fırına atalım mı? Kimse gelir mi diyecektim. Geldi. Hemen birisi geldi.
Dur bakalım. Arkadaşım video için geldik ya, öyle sıkıntı yapmayın kendinize ya, durun. Şuradan bir bakalım. Pam. İyi iyi kurşun attım yalnız ha. Bak şu Pam'in. Gelin gelin buraya, acımayacağım size, gelin. Bana çok sardınız siz. Tamamdır, bana çok sardınız siz. Alın size. Ay kaybolma dur. Yani sonuçta izleyenler isterse de oynarız arkadaşlar. Bilmiyorum canlı yayınlarda mı oynasak bilmiyorum. Orasında önceden yaptığımız canlı yayınlarda çok arkadaşlar istiyordu. Güzel oluyordu. Aslında zevkli de oluyordu. Hayır. Max gelsin. Max gel. Hızlanalım birazcık dur. Lan bana niye bomba atıyor? Ben ne yaptım sana ya? Beni bitirdi bak şunlar ya. Beni bitirdi onlar ya. Neyse. Fark etmez. Duralım şurada. Videomuzu da bitirmiş oluruz. Son güncelleme ile ilgili arkadaşlar birçok farklı notları da var. Onları da yorumlar kısmında da eklemek istedikleriniz varsa eklersiniz. Ben oyun içindeki yani gameplay'deki şeyi çok sevdim. Yani dövüştüğün kişiyi artık görebiliyorsun. Net görebiliyorsun. Arkanda daha kuvvetlisi varsa ona da dönebilirsin. Bu tabii oyun içi strateji çok önemli. Uygulamak için bence en önemli özelliklerden bir tanesi olmuş. Diğerleri ya kostümmüş falan çok benim umurumda olan şeyler değil. Çünkü para yatırmayı düşünmüyorum. Bir ara PES alacağım diye video yapmıştım. Gerçekten de ondan vazgeçtim. 400 TL çok geldi. Niye çok geldi? İçindekilerden dolayı çok az geldi. Yani içindekiler az geldi. Parası çok geldi. Bence çok makul bir fiyata başlangıçta yapabilirlerdi. 199 TL'ye PES verebilirlerdi. Birçok kişi de alırdı o zaman. Şimdi iki katı fiyatına. Gerçekten de içindeki hediyeler çok az. Ben iki sefer 100.000 altını geçtim. Ve onda başka şeylere yatırdım oyun içinden. Yani şu yükseltmeleri vesairelere yatırdım. Olmayacak işler değil. Niye onun için para vereyim? Yani takım yolculuğunda ilerlemek için portal enerjisine ihtiyacım var. Onun için de mutlaka dükkanın altını alıp kendi koleksiyondaki karakterleri yükseltmen gerekiyor. Bu da benim sevmediğim özelliklerden bir tanesi. İnsanlar, oyuncular ilerleyerek bunu yapabilirler. Bilmiyorum, eleştirilerim haklıdır veya haksızdır. Siz neler düşünüyorsunuz? Beraber tartışabiliriz yorumlar kısmında. Şimdilik Squad Busters benim için bu kadar. Başka oyunlar tabii ki oynuyorum. En son Valorant çıkmıştı konsollara. Onun haberini yaptım. Birçok farklı oyunla ilgili de güncellemeleri, gelişmeleri sunmaya çalışıyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bugün bayramın ikinci günü. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım.